Evet arkadaşlar, bugün de yeni oyunumuza tam da devam edeceğiz. Önceki bölümde biliyorsunuz gerçekten çok zorlanmıştık. O alev iskeleti bize az kalsın sıcaktan haşlıyordu. Şimdi enerjimizi topladı. O alev iskeletlerinin için, içinden geçeceğiz. Gel patla sen bir. Şunu da alayım. Bu domuz adamlar iyi para veriyor ha. Beyler gelin, siz iyi para veriyorsunuz da. Sizi öldürmemde bir sakınca yok sanırım. Bugün enerjiyim arkadaşlar. Bugün yorgundum galiba. Yapsa beyler. Bir dakika. Arkadaşım. Ama bak. Gel gel. Alevli iskelet. Yeni bir alevli iskelet. Abi ya. Ben nasıl geçeceğim bu tur ya? Vallahi billahi arkadaşlar bu tur çok zor ya. Aman. Abi hiç uğraşmadan düşmek olsaydı ki oyunda. Abi canım gitti. Ama bu domuz adamlar beni yenemez. Bunlar kolay da şu baştaki alev iskeletini alabilecek keşke. Bir tane daha. Bak arkadaş. Arkadaşım. Sen alev iskeleti. Haydi ya hadi hadi. Allah. Abi. Abi. Aşağı atlıyorum ama. Gel. Ya. Abi ya. Ya üf ya. Üf. Bu oyun yemin ederim beni sinir etti iyice. Oraya hiç canımızın yetişmeden gitmek lazım arkadaş. Bak şimdi böyle hızlı olacak.
Yürü. Domuz. Seni dit domuzcuk. Sevimli domuz. Aha it. Ay yavrum benim be. Bu sefer bitti sizin işiniz. Evet, şunu alayım bir. Şunu da bir alayım mı alevli iskelet? Tamam. Abi, abi. Çabuk zıpla şuna. Vur ve geç. Baba pro geçti. İnşallah buradan sonra da düşmem. Ne? Düşmeme zorundayız. Arkadaşlar. Ah. Şimdi son tanemi alayım. Şu zoru alayım da. Hiç önemli değil arkadaş. Ama burada iki tane mi varmış? Ya ben bunu bilmiyordum ki ya. Şimdi işte hep bir tane ok sallarsa yukarıdan öleceğim ama hiç uğraşamam parayla marayla. Çabuk aa! Ya. Ya üf ya. Ama ya üf. Ya vallahi sinirleniyorum ha. Ya şimdi yürü. Sinirlendirmeyin beni. Güle güle. Ama benim para şeyim niye artmıyor ya? Para şeyim niye artmıyor benim? Canım sen bir git. Seni bir alalım. Abi. Ya. Oğlum seç ya. Ya üf. Valla bu oyuna satıldım ha. Ama o kadar para topluyorum, param yine aynı kalıyor.
Ya. Arkadaşlar para topluyorum. Hayda. Nereye gittik ya? Nereye gittik ha? Abi. Arkadaşlar ya. Ta nereye götürdü oyun bizi ya. Bak. Ah. Şuradan bir şey satın alabiliyor muyuz? Bu nedir? Ya. Ama lütfen ya. Ya. Ay, üf ya. Hediye alalım bari, ne yapalım? Bu, bu. Hmm. Arkadaşlar ya. Ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.